İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün biraz size genel olarak diplomasiyi, diplomasinin gelişimini, evrimini anlatacağım sizlere. Diplomasi bir ülkenin ulusal güvenliğini sağlamak ve ekonomik ve ticari çıkarlarını korumak ve geliştirmek için uyguladığı bir yöntemdir. Bu metotta tabii ki sözlü kurallar da vardır, yazılı kurallar da vardır, davranışsal kurallar da vardır. Ama bugünkü anlamda gördüğümüz diplomasiyi, diplomasinin tekniklerini aslında e, çok eskilerde bazı diplomatik belirtiler görsek bile e, kökeni insanlık tarihi kadar eski, hatta kayıtlı tarihten de daha eski. İşte arkeolojik buluntular, bilim insanlarının yaptığı çalışmalar çok eski devirlerde de bir diplomatik ilişkinin olduğuna dair bunun izini sürüyorlar. Mesela milattan önce on dördüncü yüzyılda işte Mısır Firavunuyla diğer Asya krallıkları arasındaki ilişkiler, imzalanan veya imzalanan da demeyeyim, yapılan antlaşmalar bunları gösteriyor. Ama nereden nereye geldi ona bakacak olursak, ta belki ilkel kabilelerden itibaren bilim insanları diyorlar ki avcılık yaptıkları alanlar bakımından e, ilkel kabilelerinde kabileler arası ilişkileri düzenlemek, işte evlilik e, gibi e, konularda böyle temsilcileri vardı. Görüşüyorlardı, anlaşmazlıkları yönetebiliyorlardı. Ee, ama bunların herhangi bir yazılı kuralı yok ee, ve e, temsilcilerin e, her, ister bir kabileyi, ister daha ileriki dönemlerde e, bir devleti temsil etsin, bugün anladığımız gibi bir dokunulmazlığı ve ayrıcalığı yoktu. Ama yine de yani her sorunu savaşla çözmediklerini biliyoruz. Bu ilk e, kabileler döneminden itibaren e, anladığımız e, bugünkü diplomasiyi hatırlatan, onun bazı izlerini, renklerini, desenlerini içinde barındıran yaklaşımları. Daha sonra imparatorluklar döneminde, krallıklar döneminde e, yine milattan önce buna benzer uygulamaları görüyoruz. Özellikle Akatça'nın bir diplomasi dili, dili haline e, geldiğini e, de biliyoruz. E, Çünkü iki farklı imparatorluk Akatların dilini konuşmadığı halde işte bugün elimizde bakıyoruz antlaşma yapmışlar. Bu da diplomasi alanında bir gelişmeye işaret ediyor. Ama genellikle diplomasi deyince biz bugün dünyada gördüğümüz şekliyle aslında eski Yunan'a gidiliyor ve eski Yunan'dan sonra da Roma düzenine, Roma İmparatorluğu'na hemen geçiliyor. Eski Yunan'da tabii şehir devletleri var. Şehir devletlerinin birisi diğerini tepeleyecek kadar, ortadan kaldıracak kadar, topraklarına katacak kadar güçlü değil. Aralarında çekişme var. Ve bu şehir devletleri döneminde böyle elçiler var. İşte legatalar var, proksenolar var. Bunların bir kısmı konsolos gibi, yani daha çok ticari ilişkileri geliştirmek için proksenolar böyle, çoğulu prokseni. Ama e, aynı zamanda da bugünkü fahri konsoloslara benziyorlar. Yani e, kendi şehir devletini e, savunan e, bir insan değil, bunlar e, daha çok başka bir ülkenin menfaatlerini koruyan, çıkarlarını koruyan, o e, devletin vatandaşlarını, e, onların çıkarlarını e, gözeten, kendisinden bu beklenen e, bir e, yetkili diyebiliriz. E, yine de o zaman böyle biraz ilahi görülüyor. Bu Zeus'un görevi gibi, böyle bir işte Yunan mitolojisinde var olan efsanelere göre sözlü kurallarla daha çok e, ilişkileri yönetiyorlar. E, yine e, spesifik amaçlı, tabii hitabet çok önemli o dönemde, e, çok iyi hatipler seçiyorlar. E, önemli olan ikna etmek muhataplarını. E, ama Yunan devletleri deyince hemen akla Sparta, e, eski Yunan deyince Sparta geliyor. Spartalılar da konferans diplomasisini, yani hepsini birden toplayıp temsilcilerini e, böyle bir yöntem e, başlatmışlar efendim. Onun için bugünkü konferans diplomasisiyle o uygulama arasında da bağ kuruluyor. O dönemde Perslerin e, Yunan şehir devletleriyle e, irtibatına gelince aslında askeri bakımdan daha üstünler ama Persler, ama savaş alanında her zaman çok başarılı değiller. Buna mukabil e, diplomaside çok başarılılar. Bu şehir devletlerinin Birisinin üstünlüğü ele geçirerek kendileri için de tehdit olmasını, oluşturmasını istemiyorlar. Onun için zaman zaman ihtilaflarda, anlaşmazlıklarda arabulucu oluyorlar ve bu konuda son derece başarılılar. E, keza e, o milattan önceki yani Mısır, yani Firavunlarla Asya e, krallıkları arasındaki ilişkide e, Mısır'ın müstesna bir yeri var. E, aşağı yukarı altın üretimi Mısır'ın tek elinde. E, bu Asya'daki krallıklarla ilişkilerinde de yazdıkları mektuplarda ya da gönderdikleri mektuplarda demeliyim, e, kardeşim diye hitap ediyorlar diğer krala. Ancak kendisine boyun eğdirmiş, artık kendisine bağlı hale getirmişse de oğlum diye e, hitap ediyorlar. E, o günden sonra bu Yunan e, şehir devletleri aşamasını geçince e, Roma dönemine geliyoruz. Romalılar bu Yunanların diplomasi uygulama, uygulamalarını, sözlü uygulamalarını e, miras almışlar ama bunu yazılı hale getirmişler. Dolayısıyla Romalıların bu alandaki e, katkısı e, özellikle diplomasinin kurallarının yazılı hale gelmesidir. E, Romalılara baktığımızda başlangıçta Senato bütün dış ilişkileri yürütüyor ve temsilci olarak gönderilenler de yine e, senatörler, senatonun içinden e, yetkililer e, bu görevi yapmak için e, başka ülkelere, başka topraklara, başka yerlere gönderiliyorlar. E, getirdikleri bazı kurallar da var. Mesela en önemli kural savaş ilanını getiriyorlar. İşte bir mızrak atıldığında bu savaş ilanı anlamına geliyor. E, ne zaman e, savaş ilan ediyorlar? Mesela diyorlar ki tarafsızlık statüsünü e, bozdunuz siz veya e, bizim tarafsızlık statüsünü kaybetmiş birisini bizim istememize rağmen siz teslim etmediniz. İşte buna benzer savaş sebepleri var. Tabii ki toprak bütünlüğünün ihlal edilmesi de bir e, savaş sebebi. E, Romalılar bunu hukuk alanına da taşımış durumdalar efendim. Bu Roma'daki e, işleyiş e, daha sonra e, diğer e, uygarlıkları da etkilemiş durumda. E, ama bütün bu dönemlerde ve keza e, ilk çağlardaki e, Müslümanların uygulamalarında da hep böyle geçici temelde e, Bir yere spesifik bir konu için e, veya ticareti geliştirmek için gönderilen e, temsilciler şeklinde. Ama geçici, o görevi yapıp geri dönüyor. Ya bir amaçla gidiyor, bir mesaj veriyor e, ve kısa süreli e, kalışlar var. Böyle bir mukim büyükelçilik gibi misyonlar e, kurmuyorlar veya konsolosluklar gibi. E, ancak daha sonra e, yani güçlü devletlere e, diğer devletlerin büyükelçiler veya misyonlar veya temsilciler, diplomatik temsilciler, konsül, konsüler temsilciler göndermeye başladıklarını da görüyoruz. E, Müslümanlar zaten Müslüman olmayan dünyaya e, Darül Harp diye e, bakıyorlar. E, çok ihtiyaçları da yok güçlü dönemlerde. E, keza Çin e, önemli bir merkez diplomasi alanında. O zaman e, Japonya'nın adı Wa. Böyle Wa ülkesinden gelen temsilciler işte e, Çin İmparatoruna saygılarını e, sunup onun verdiği mührü ve kurdelayı e, alıyorlar. Bu tabi ilişki bir vassal ilişkisi. Yani o zaman Çin dünyanın merkezi olarak görülüyor ve buna da e, boyun eğmiş durumda. E, işte Japonya gibi yerler bile. E, Hindistan'da da var, İnkalarda da görüyoruz, e, Mayalarda da görüyoruz. Hindistan'daki oldukça da gelişmiş, o da yazılı kurallara e, dönüşmüş ve yani ülke güvenliği bakımından istihbaratı da içeren ama esas itibariyle e, devletin e, tehditleri bertaraf edecek, istihbarat toplayacak ve başka ülkelere boyun eğdirecek e, ve mümkünse aralarına fitne sokacak. E, yani buna benzer birçok e, kurallar getirmişler, birçok temsilciler göndermişler. E, onun için Hindistan'ın da her zaman geçmez bütün kaynaklarda ama hafife alınmaması gerektiğini anlıyoruz. E, geldiğimizde e, Osmanlı Devleti böyle bir e, kalıcı büyükelçilik göndermeye çok uzun yıllar e, ihtiyaç duymamış efendim. Ama Osmanlı Devleti başka ülkelerin elçilerini, temsilciliklerini kabul etmiş. E, çünkü bir dünya, dünya devleti olarak, çok güçlü bir devlet olarak böyle diplomatik yöntemlere ihtiyaç duymamasını da normal karşılamak lazım. Yıllar içerisinde bir yandan diplomasinin kurumsallaşmasıyla, öte yandan Osmanlı Devleti'nin de gerilemesi ve yeni e, güçlerin ortaya çıkmasıyla, e, başka güçlü devletlerin ortaya çıkmasıyla Osmanlı Devleti'nin de yavaş yavaş dışarıya açıldığını, elçiler göndermeye başladıklarını görüyoruz. Asıl biz Yunan ve eski Yunan ve Roma diplomasi uygulamalarından sonra bugünkü diplomasinin temellerini atan, iskeletini ortaya çıkaran asıl uygulamaların Rönesans sonrası Avrupa'sında olduğunu görüyoruz. Ondan önce Orta Çağ Avrupa'sındaki diplomasi daha çok din temelli bir ilişkiler ağı. Ama bu bin altı yüz kırk sekiz yılındaki Westfalya Barışı'ndan sonra ulus devletlerin ortaya çıkması bu diplomasi alanında alanına da yeni bir çehre e, kazandırmış ve hani ülkenin e, menfaatleri doğrultusunda böyle düzenli, kurumsal, ortak, kabul edilmiş ve bir takım ayrıcalıkları ve dokunulmazlıkları da olan temsilciler kalıcı bir şekilde ortaya çıkmışlar. Diplomasiyi e, ilk kurumsallaştıran denemese bile aslında Dışişleri Bakanlığı'nı e, ilk defa kuran devlet Fransızlar. E, Fransa ilk kez Dışişleri Bakanlığı'nı kurmuş. E, bizim e, bu e, çerçevede e, gördüğümüz tabii Fransa'nın çok güçlü bir devlet olarak uluslararası sistemde ortaya çıkması, Fransızcayı da işte lingua franca haline getirmiş. Yani diplomasi dili haline getirmiş. Bütün anlaşmalar Fransızca yazılmış, Fransızca müzakere edilmiş. Daha önce işte bu Akatça'dan söz etmiştim, Akat dilinden. Ama e, sonraki yıllarda e, işte Latince'nin de bir lingua franca olduğunu e, biliyoruz. Yani Fransızcanın e, bir diplomasi dili haline gelmesi çok daha sonra. E, bugüne geldiğimizde de artık Fransızcadan daha çok e, İngilizcenin bir e, ağırlıklı diplomasi dili olduğunu görebiliyoruz. Tabii diplomasinin birçok e, evresi var. E, bu e, evreler içerisinde e, yeni anlayışlar da ortaya çıkmış.
Şimdi kadim medeniyetleri geçtikten sonra eski Yunan'ı, Roma'yı, ilk çağ e, Müslümanlarını, Orta Çağ Hristiyan Avrupa'sını <coughs> ve daha sonra Rönesans dönemi Avrupa'sını e, ve ulus devletlerin ortaya çıkışını e, baktığımızda modern e, devletlerde e, bu e, konunun ülkelerin gücüne göre, yani mesela güç dengesi sisteminde e, yeni şekiller almaya başladığını ve e, mesela e, bir konferans diplomasisine doğru da evrilen, sadece Dışişleri Bakanlığı ve mukim büyükelçilikler değil, evrilen ve gizli müzakerenin esas olduğu ve sürekli temasın olduğu, diplomatik temasın olduğu ve bunların kurallarının olduğu bir yere doğru gittiğini görüyoruz. on dokuzuncu yüzyılda artık böyle bir yapı var, güç dengesi var. Avrupa uyumu dediğimiz sistem içerisinde belirli başkentlerde de sürekli birbirleriyle e, bu büyükelçilikleri aracılığıyla veya büyükelçileri aracılığıyla temas halinde olan e, devletler görüyoruz. E, halbuki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra artık güç dengesi anlayışının terk edildiğini ve bir kolektif güvenlik anlayışına geçildiğini görüyoruz. Çünkü bakıyorlar ki güç dengesi de aslında uluslararası barışı korumaya yetmiyor. Onun için biz hep beraber caydıralım anlayışına geçmiş durumdalar. Daha önceki bu güç dengesi arayışı da işte Fransa gibi, yani Napolyon Fransa'sı gibi bir yerin böyle çıkıp her yeri allak bullak etmesini durdurmak için birçok devletin işbirliği yaparak bunu önleme arayışıydı. İşte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da bu artık kolektif güvenlik anlayışıyla sürdürülmeye çalışılıyor. çalışılıyor. Artık e, gerçi onun da yani bunu sağladığı e, söylenemez e, ama insanlık böyle yeni arayışlar içerisinde. E, çünkü daha sonra da işte bir koca ikinci, ikinci Dünya Savaşı ortaya çıkıyor. Bu evrimi devam ediyor efendim. Başlangıçta daha çok devletler arasında olan ilişkiler, siyasi ilişkiler, boyun eğdirmek için olan ilişkiler, ticari çıkarlar için olan ilişkiler veya gücünü arttırmak, başka yerleri fethetmek için olan e, çabaların bir parçası. Ama e, günümüzde artık daha çok kültürel konularında ekonominin de devreye girdiği bir e, yönde ilerliyor. Artık e, sadece devletler değil, e, hükümet dışı kuruluşlarda, e, sivil toplum örgütleri de, e, yerel yönetimlerde geniş tanımlı bu diplomasi anlayışının parçası haline geliyorlar. Keza kurulan uluslararası örgütlerde bir kurallar bütününe göre hareket ediyorlar ve kurallar bütününün oluşmasına da, yani kodifiye edilmesine de e, katkı sağlıyorlar. İşte bizim şimdi uluslararası hukuk diye bildiğimiz birçok e, belge, kurallar bütünü, diplomatların e, nasıl faaliyet edeceklerinden tutun da işte Viyana e, diplomatik ve konsolosluk sözleşmeleri gibi veya işte uluslararası deniz hukuku sözleşmeleri, bunlar çok uzun müzakerelerin ardından e, yapılan, e, ulaşılan e, uzlaşmayla işte bugün diplomatların e, nasıl faaliyet göstereceğine dair bir e, çerçeve uluslararası hukuk temelinde sunuyorlar efendim. E, diplomasinin bu gelişimi durmadı. Dediğim gibi devam ediyor. Yeni kavramlar da ortaya atılıyor. Ama e, mesela harekete geçme sorumluluğu, responsibility to act gibi e, kavramlar da ortaya atıldı. Bazıları bunun savaşlara yol açabileceğine dair de e, uyarılarda bulunuyor. Bilim insanları içerisinde de, devlet adamları içerisinde de. E, yani bu süreç e, geçmişten, yani ilk e, kabilelerden bugünlere kadar gelmiş ve yolculuğuna devam eden bir e, süreç efendim. E, belki e, bundan sonraki videolarımdan birinde e, mustakil olarak e, Orta Çağ diplomasisini e, biraz daha ayrıntılı anlatmak bakımından papalığın rolünü veya işte İtalya'daki e, diplomasiye olan katkıları, ki önemli bir diplomasi merkezlerden birisi de e, İtalya'dır. E, keza e, bu Rönesans sonrası e, Avrupa dediğimizde bunun bir takım e, ayrıntılarını belki mustakil videolar şekilde, e, şeklinde sizlerle paylaşırım efendim. E, bugünlük burada durayım. E, yeni bir videoda sizlerle buluşmak üzere. Esen kalın efendim.